Herkese merhaba. Ben Kripto Fatih. Bugün yeni yatırımcılara tavsiyeler başlığı altında piyasadaki bazı kurallardan bahsedeceğim. Yeni yatırımcıların bilmesi gereken şeylerden bahsedeceğim. Şimdi bu piyasaya yeni giren insanların düştüğü en büyük yanılgı şu. Bunlara da insanlara da hak veriyorum. Çevresinden insanlar bu piyasayı çektiği zaman haliyle hedefleri kısa vadede zengin olmak, işte gireyim kripto para piyasasına 2 ay yatırım yapayım, 2 ay sonra parayı çekerim vesaire gözüyle bakıyorlar. Halbuki piyasa bu şekilde işlemiyor. Bizim yaptığımız en büyük yanlışlardan birisi bu. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? En basitinden bakın kuralları ben size sıralayacağım. Bu video içerisinde yeni yatırımcılara kurallardan bahsedeceğim. Yapmamız gerekenlerden, yanlış yaptıklarımızdan bahsedeceğim. Daha sonra da bunları ilerleyen videolarla beraber geniş bir perspektifte hepsini değerlendirip yanlışlarımızı konuşacağız. Nasıl çözeceğimizi, çözüm yolu üreteceğiz. Şimdi en başa geri dönelim. Bizim ilk öğrenmemiz gereken şey kripto paralar nedir? Nasıl işlerler? Yani nasıl işlerlerden kastım? Bir kripto para neden yükselir? Neden düşer? Bir kripto para ne kadar yükselebilir? Ne kadar düşebilir? Biz bunları öğrendiğimiz zaman her şeye hazırlıklı olma şansımız var. Mesela şöyle örnek vereyim. Siz 18, burası neresi mesela? Bitcoin'in zirveyi gördüğü yer 65.000 dolar 14 Nisan zamanı. Siz yeni giren bir yatırımcısınız diyelim. 14 Nisan'da yatırım yaptınız şu gördüğünüz mumda. Siz aldığınız günden itibaren kripto paralar gördüğünüz gibi düşmeye başladı. Siz eminim şuraya geldiğinde, son kırmızı muma geldiğinde 46.000'e gördüğünde 65.000'den 46.000'e kadar düşmüş. Ne kadar düşmüş? Yaklaşık bir 19.000 dolar düşmüş. 20.000 dolar düşmüş. Siz eğer bu düşüşü yaşasanız, yeni bir yatırımcı olsanız, piyasayı bilmeseniz direkt diyeceğiniz şey şudur. %100 eminim. Beni kandırdılar. Benim elimden paramı çaldılar. Bu İsrail'in oyunu, bu Amerika'nın oyunu. İşte burası millet insanları burada yutuyor, kandırıyor vesaire vesaire. Halbuki böyle bir şey yok. Siz piyasayı eğer biliyorsanız, kripto paraların işleyiş mekanizmasını biliyorsanız öncelikli olarak buranın zirve noktası olduğunu bilirsiniz. Yatırım yapmazsınız. İkinci olarak buradan düşüş geleceğini her zaman hazırlıklı olursunuz. 20 bin lira, 30 bin lira Bitcoin'in oynayabileceğini hesaba katıp ona göre hareket edersiniz. Sadece bunlar için mantık gerekmiyor. Ayrıca ilerleyen zamanlarda mesela teknik analiz öğreneceğiz, grafik analiz öğreneceğiz bu kanalda. Her türlü bilgiyi paylaşacağız. Ben bu bilgileri paylaştığım zaman ya da yarın bir gün siz burada atıyorum teknik analiz yaptığınız zaman, grafik analiz yaptığınız zaman bazı şeyler kafanıza oturmayacak. Bu niye böyle diyeceksiniz. Bu niye böyle biliyor musunuz? Sizin o anda anlam verememenizin sebebi şu olacak. Sizin işleyiş mantığını bilmediğinizden kaynaklanacak. Halbuki kripto paraların ne olduğunu bilirseniz ilerleyen zamanlarda yeni bilgi öğrendiğinde de taşlar yerine çok sağlıklı bir şekilde oturacağı için hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Gelelim ikinci kuralımıza. İkinci kuralımız stratejilere sahip olmak. Nedir stratejilere sahip olmak? Mesela örnek veriyorum. Bir malı alırken, bir coin'i alırken her zaman ve her zaman kademeli alıp kademeli satmanız lazım. Bu piyasanın en büyük altın kurallardan birisi. Nedir kademeli alım, kademeli satım? Şöyle örnek vereyim. Şu anda işte ne kadarmış? Bir Bitcoin 43.000 lira. Ben buradan alım yapacak olursam ne yapmam gerekiyor? Öncelikli olarak grafik analizine vesaire bakmanız gerekiyor ama siz bunları bilmiyorsunuz. Sadece kademeli alıp kademeli satmayı öğreneceksiniz. Buradan da alım yapmak istiyorsunuz. 43.500 seviyelerinden gördüğünüz gibi şu an. Alım şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Paramızı 3'e bölüyoruz. Bu benim kendi stratejim. Siz kendiniz kendi stratejinizi oluşturursunuz. Benim stratejim bu.
Ben paramı 3'e bölüyorum. Birinci kısmıyla bir defa şunu da söyleyeyim, buraya atladım yanlış olmasın. Paranızın tümüyle hiçbir zaman işlem açmazsınız arkadaşlar. Para her zaman bir köşede durur. Ben Sesli Sohbet Telegram kanalımız var. Orada sesli sohbetlerde de aynı örneği veriyorum ve diyorum ki şöyle düşünün. Burası yanan bir ateş. Sizin elinizde odun da olmalı, yangın söndürme tüpü de olmalı. Eğer yangın söndürme tüpü olursa ne olur? Mesela aldınız buradan yükseldi yükseldi 70 bin 100 bin lira kadar gidiyor. Yangın tüpünü sıkarsınız, ateşini alırsınız biraz. Ateşin harını alırsınız, şeyini alırsınız. Karınızı realize eder, cebinize koyarsınız. O ateş sizin olur. Buradan aşağılara gitme ihtimali yok mu? Buradan tutup da şu seviyelere geldiği gibi buradan tekrardan bu seviyelere gelebilir. O zaman ne yapacağız? Ateşin altına atacak odunumuz olmalı. Bu ne demek? Paramızın hepsiyle işlem açmayacağız demek. Paramızın bir kısmıyla işlem açacağız demek. O açtığımız bir kısımla da şunu yapacağız. Paramızı orada da 3'e böleceğiz. Ve şunu yapacağız. Ben paramın 3'te 1'iyle 40 binden alım yaptım diyelim. Bitcoin tuttu 40 binden 20 bine düştü. Ben eğer 20 binden bir daha alım yaparsam ne olur? Benim alım seviyemin yani fiyat ortalamam 30 bine gelir. Çünkü 40 binden bir aldım, 20 bin bir aldım. Toplamda 60 bin. İki işlem yaptım. Ortalaması 30 bin. Yani ben 30 binden alım yapmış gibi oldum. Peki Bitcoin 20 bindeyken ben alım yaptım. Tekrardan 40 bine çıkarsa ne olur? Arkadaşlar ben paramı toparlamış hatta karımı etmiş olurum. O yüzden kademeli alıp kademeli satmak çok önemli. Kademeli alırken ne yapıyoruz? Parayı 3'e bölüyoruz. Bir kısmıyla 40'ta aldık mesela, düştü 25'e bir daha aldık. Bir daha düştü 20'ye bir daha aldık. Bu şekilde yaparsak minimum zararı ederiz. Kademeli satarken de maksimum karı yaparız. Onda da taktiğim şu şekilde. 43 binde mesela ben Bitcoin'i aldım. 50 bin, 55 bin, 60 bin hedefleri koydum kendime. Ve bu hedefleri koyarken yine teknik analiz, grafik analizi vesaire hepsini yapacağız. Bu grafikleri de beraber çalışarak öğreneceğiz. Yani hedefleri nasıl koyacağımızı hepsini öğreteceğim. Şimdi 40 binden Bitcoin'i aldım. 50 bin hedefim var, 55 bin hedefim var. Oturup analizimi yapmışım. Hedeflerini biliyorum coin'in. Yani satış fiyatını biliyorum. Bunu 50 bine geldiğinde elimdeki malın 3'te 1'ini satıyorum. Daha sonra 55 bine geldiğinde elimdeki malın bir 3'te 1'ini daha satıyorum. Sonraki hedefim ne? Atıyorum 60 bin lira. Ama 60 bine geldiğinde direkt malımı satmıyorum. Çünkü ben maksimum karı yakalamam lazım. Buradan tutup da Bitcoin 60 bine geldi, ben hedef koydum ama güzel bir şey oldu mesela. Bitcoin tuttu 90 bin liralara geldi. Benim ahlayıp vahlamamam için şunu yapmam gerekiyor. Bitcoin 60 bine geldiğinde bu sefer 55'e stop koyuyorum. Yani buradan 65 binden 55 bine düşüp stopumu patlatırsa artık yapacak bir şey yok. Paramı alırım. Arkamı dönüp bakmam, yükselirse de üzülmemem lazım. Ama tuttuk 60'tan 70'e çıktı coin. Bu sefer biz stopumuzu 60'a koyacağız. 70'ten 80'e mi çıktı? Bu sefer stopumuzu 70'e koyacağız. Yani bu şekilde maksimum ne kadar para kopartabiliriz? Maksimum verimi nasıl alırız? Bunu hedefleyeceğiz. Bu kademeli alıp satmanın mantığı budur. Bunu kesinlikle her coin'de yapmanız lazım. Üçüncü olan şey teknik analiz, grafik analizi, işte piyasa okuma vesaire vesaire. Bunları ilerleyen zamanlarda YouTube kanalımızı takip ettiğiniz sürece ben Telegram'da sesli sohbetlerden de bahsediyorum. Sohbetlerde de bahsediyorum. Grafik analizini vesaire hepsini öğreneceğiz inşallah. Bu video bu kesinlikle sığmaz. Hepsini bir anda anlatmam mümkün değil. İlerleyen videolarda teknik analizi, grafik analizini hepsini, indikatörleri nasıl kullanacağımızı, alım satım yaparken nelere dikkat edeceğimizi, bir coin'i aldığımızda nerede satmalıyız, nerede durmalıyız, Ayı piyasası geldiğini nasıl anlarız? Boğa geldiğini nasıl anlarız? Bunların hepsini grafik okumayla halledeceğiz inşallah. Dördüncü olan şey manipülasyonlara ve spekülasyonlara kapalı olmak. Mesela ne? Atıyorum Bitcoin 50 bindeydi. Bir uyandınız sabah 45 bin. 5 bin dolar düşmüş. Siz heyecanlandınız. Hemen böyle bir destek arıyorsunuz, yardım arıyorsunuz. Sebebini bilmiyorsunuz çünkü düşüşün. Sebebini merak ediyorsunuz. Bu sırada ne yapmanız gerekiyor? Hemen böyle bir giriyorsunuz siz. Telegram'dan kim ne yazmış? O sırada önünüze birisi çıksa dese ki Bitcoin 45 bine düştü, buradan daha da düşer diye yorum yaptı. Siz burada bunu okudunuz. Bir de girdiniz Facebook'a girdiniz mesela. Twitter'a girdiniz. Orada da bir yorum gördünüz. Birisi dedi ki ayı sezonu geldi. Yemin ederim siz elinizdeki malı direkt satarsınız. Halbuki bunu yapmamanız lazım. Çünkü oradaki insanların ne tarz bir bilgiye sahip olduklarını bilmiyorsunuz. Onların ne kadar bu piyasada olduklarını bilmiyorsunuz. Tecrübelerini bilmiyorsunuz. O adamın iyi niyetli mi art niyetli mi olduğunu bilmiyorsunuz. O yüzden böyle durumlarda insanlara güvenmekten ziyade kendi analizleriniz, kendi yorumlarınız olacak. Ha bunlar yoksa mecbur güvenilir bir insana bakmak zorundasınız ama insanların her söylediğinden etkilenmemeniz lazım. Ana mantık bu. Manipülasyonlara, spekülasyonlara kapalı oluyoruz. Birisi gelip bize işte X coin varmış, almış 5000 katı olmuş dediği zaman insana ya ben de gireyim demeyeceksin. Çünkü o coin zaten 5000 katı olmuş. Sen oradan aldığında 2x daha yapsa, yani 2 katı kazansan sen, diğer adam 10.000 katı kazanıyor. Yani mantıken baktığın zaman bu tarz şeylere kapalı olman gerekiyor. İlerleyen zamanlarda bunların hepsinin mantığını anlatacağım. Kısaca değiniyorum şu an ufak ufak her türlü konuya elimden geldiğince. Kendimiz araştırıyoruz, kendimiz öğreniyoruz. Ya da hep birlikte burada videolarla, işte anlatımlarla öğreniyoruz. Yeniliklere açık oluyoruz, piyasayı takip ediyoruz abi. Mesela bu nedir? Dün mesela Telegram kanalında konuşurken ben dedim ki ayıya da hazırlıklı olalım dedim. Ayı ile inatlaşmanın bir mantığı yok. Piyasa düşüyor mesela. Buradan düşmez, buradan seker. Şuradan seker, buradan seker demenin bir mantığı yok. Eğer grafik sana düşer diyorsa, teknik analiz sana düşer diyorsa, elindeki veriler sana düşer diyorsa inatlaşmanın bir mantığı yok. Yani piyasayla ters gitmeyeceksiniz. Piyasada yeniliklere açık olacağız. Piyasayı özellikle takip edeceğiz. Kim neler söylemiş, işte piyasayla ilgili olumlu haberler var mı? Kurumsallar geri geliyor, Bitcoin alımları yapıyor. Bunları takip etmezsek neden yükseldiğini bilmiyoruz. Kurumsallar elindeki Bitcoin'leri satıyor vesaire. Neden düştüğünü bilmiyoruz falan filan. Kısacası piyasadaki haberleri takip etmemiz gerekiyor. Beşincisi, zamanla her şeyin rayına oturacağını bilin. Siz şimdi diyeceksiniz biz bu kadar şeyi nasıl öğreneceğiz? İşte bu kadar şey nasıl aklımıza girecek? Ya da bu söylediklerinize biz de sahip olabilecek miyiz? Ya da yapabilecek miyiz? Ben piyasada kendimi iyi görmüyorum vesaire. Bu tarz yorumları niye söylüyorum? Bana Telegram'dan yazanlar oluyor, konuştuklarımız oluyor. İnsanlar genelde bu çeşit yorumlar yapıyor kendine. Arkadaşım kimse bu piyasayı anasının karnında öğrenmiyor. Sen de göreceksin. Her şey birbiriyle bağlantılı olduğu için matematik formülü bilmek gibi düşünün. Bir matematik formülü bildiniz. Diğer bir formülü de öğrendiniz mesela. İki formül sayesinde çözebileceğiniz bir sürü soru var. Burada da aynı şekilde. Siz bir şeyi öğrendiniz. Mesela burada tutuyorum. Kripto paraların mantığını öğrendiniz ya. Diğer konuya geçtiğinde çok rahat edeceksiniz. Niye? Mantığı biliyorsunuz. İşte grafik analizini bildiğinizde diğer taraflarda başka şeyler çıktığında karşınızda öğrendiğiniz şeyleri onların üstünde uygulayarak daha da gelişeceksiniz. Yani bunların hepsi zamanla rayına oturacak. İnanın bana, ben burada her gün video atayım ya da ne bileyim işte her gün sesli sohbetlerime katılın. Burada videoları takip edin. Yemin ediyorum size 2 ay içerisinde uzman bir trader olmayın ya da 1-1,5 ay içerisinde piyasanın ana mantığını anlamayın, gelin suratıma tükürün. Ben bu kadar açık ve net bir şekilde söylüyorum.
İnsanın ilgisi olduğu sürece, bakın ilgi de çok önemli. Ben burada krallar gibi anlatsam da işte yeri gelir her şeyimi elimden geleni yapsam da adamın ilgisi yoksa zorla öğretemem. Zorla o da anlayamaz. O yüzden ilginiz de olması gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Onun dışında istediğiniz sürece elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Video bayağı uzuyor. Şimdilik ana mantığı olarak değinmem gereken şeyler bunlar. İlerleyen videolarda ne olacak? İlerleyen videolarda al-sat taktiklerini öğreneceğiz. Piyasayı nasıl analiz edeceğimizi öğreneceğiz. İndikatör kullanmayı öğreneceğiz. İndikatörler tabii çok sonraki videoların konusu olabilir ama çünkü daha önceden öğrenmemiz gereken şeyler var. Coin bulurken nelere dikkat ediyoruz? Mesela bir coin'i seçerken nelere dikkat ediyoruz? Piyasada nasıl para kazanabiliriz? Sadece al satla mı para kazanıyoruz? Ya da sadece ayı piyasasında alıp boğada mı satarak mı kazanıyoruz? Bunların hepsini ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Piyasada para kazanmanın bin bir türlü yolları var. Size her zaman ses sohbetlerde söylüyorum. Airdrop'lara katılacağız. Fork swap'ları takip edeceğiz. Eco drop'lara, startup'lara katılacağız. İşte trade yapacağız, al sat yapacağız. Ben marjini hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum ama çok isteyen arkadaşlar olursa marjin işlemlerde nasıl para kazanabileceğini öğreteceğim. Neler yapacağız, nelerde araştırma yapacağız, hangi kaynakları kullanacağız, hangi indikatörleri kullanacağız. Bunların hepsini videolarda tek tek anlatacağım. Videolarımız sıkıcı olmaması adına ben burada tutup 1 saat de anlatırım ama hem akşam ses sohbetlerde de yaklaşık olarak 1,5-2 saat konuşuyoruz. Bu yüzden videolarımız kısa kısa 10 dakikalık, 20 dakikalık videolar olacak ve videolarda tek bir konuyu ele almaya çalışacağım bundan sonra. Bu ilk videomuzdu. İlk videomuzda genel hatlarıyla ne yapacaklarımızdan bahsettim. Daha doğrusu ne yapacağımızdan değil de yeni yatırımcılara nelere dikkat etmesi gerektiğinden yüzeysel bahsettim. Diğer videolarda tamamıyla hem sizin aşağıda şimdi yorum yaparsanız eğer ben neyden bahsedeceğimi bilirim. Hem de ilerleyen videolarda böyle yeni yatırımcılara nasıl bir yol izlemesi gerektiğini falan göstereceğim. Umarım hepimiz için hayırlı olur. Benim de bu kanalda ilk videom olacak. Desteklerinizi inşallah eksik etmezsiniz. Ben de buradan moral motivasyon alırım. Hepinizden Allah razı olsun. Takipte kalın. Devam edelim, birlikte yürüyelim. Görüşmek üzere.